Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Ee, size iki hikaye anlatacağım. Böyle kendimle gurur duyduğum, şu hayatta ne, neler başardığıma dair e, iki tane hikaye. Şimdi bunlar e, benim kendi hayatımla ilgili ama biraz böyle kişisel gelişimle ilgili öneriler veriyorum ya. İstedim ki anlatıyorum çok şey de ben kendi hayatımda nasıl uyguluyorum? Ar-Ge mühendisi olarak ben bir sürü teknik e, yöntem öğrendim problem çözmeye dair. Peki ben bu teknikleri nasıl kullanıyorum? Sürekli problem çözen bir beyin e, günlük hayatta ya da hayat problemleriyle nasıl uğraşıyor? Nasıl çözüyor? Şimdi e, tahminen arasında bir yedi sekiz sene olan iki olayı anlatacağım size. Eğer uzun sürerse e, bu e, konuşmayı ikiye de böleceğim. Şimdi e, ben doktoradan sonra yurt dışına e, çıktım. Gerçi birkaç sene de Türkiye'de çalıştım. Daha sonra yurt dışına e, çıktım. Ama yalnız çıktım. Yani ailem Türkiye'de kaldı. Ee, ve ben yurt dışındayken de, ki o zaman Portekiz'deydim, ee, babam vefat etti. Onun için e, böyle mucizevi şeyler yapamadım çok. Çünkü e, Portekiz'deyken çok sık gelemiyordum. Uzak çünkü. E, beş sene, pardon beş saat sürüyordu e, gidip gel, daha doğrusu gitmek. Gerçi e, siz Türkiye'ye gelirseniz yurt dışından bir gününüz ziyan oluyor. Yani havaalanına gidiyorsunuz. Yani e, mesela Almanya'dan iki, iki, iki buçuk, üç saatte geliyorsunuz ama aradaki süreler vesaire, ne bileyim ben sabah çıkıp akşam eve gidiyorsunuz gibi bir şey. Yani mesafe de çok şey değil ama öyle denk geldi diyeyim. Yani e, ben şunu anladım babamın vefatından sonra. Ölüm öyle bir duygu ki yani baş edemeyeceğiniz bir şey. Gerçi daha önce kardeşim de ölmüştü ama e, yıllar önce. Fakat babamın ölümünden sonra ben anladım ki evet, teknik olarak kendimi iyi yetiştiriyorum ama acaba ailemi e, çok ilgilenemiyor muyum? Yani ailemle ilgili daha özveride bulunabilir miyim diye. Para göndermek kolay ki bu hep yaptığım bir şeydi. Ee, yani babamın ölümünden sonra dersimi aldım aslında.
Bu arada ruhu şad olsun. Benim, ben de emeği en çok olan da babamdır aslında. Şimdi e, iki bin yedi iki bin sekiz e, o civarda e, annemi görmeye gittim İstanbul'a. Bir baktım e, sürekli ameliyat olacağı günden bahsediyordu. E, ondan sonra e, dedi ki Nuray dedi yine dedi benim ameliyatım e, erteleniyor dedi. E, sonra bir haber daha geldi. E, ameliyata alınıyorsunuz e, Çapa Tıp Fakültesi'nde. Tabii hemen annemizi aldık, hastaneye yatırdık, bekliyoruz. E, ne bileyim pijamalarını falan aldık. Ondan sonra ameliyat olacak ertesi gün. E, gittiğimde e, baktım annem oturuyor. Anne hani sen ameliyat oluyordun, ne oldu? E, Nuray dedi benim ameliyatım yine ertelenmiş. O ne demek dedim. Yani sen hastaneye giriş yapıyorsun. Hastaneye giriş yapan hastanın ameliyatı ertelenir mi? Sonra e, doktoruyla konuştum. E, dedi ki e, hastanızı ameliyat edemeyeceğiz. Çok sıra var. E, Çapa Tıp Fakültesi artık bu ülkenin bütün e, hastalarını e, kaldıramıyor. Türkiye'nin her yerinden geliyorlar. Biz yetiştiremiyoruz. E, siz hastanızı alın. Dedim ki e, ama nasıl olur? Benim annem bunun için üç küsür ay bekliyor. Bir de üstelik e, bu insan e, problemli. Yani bunun yoğun bakıma ihtiyacı var. Bu herhangi bir yerde ameliyat olamaz. E, ve çok değişik bir e, hastalığı var. Yani e, kanser olma riski var. Siz bu ameliyatı nasıl yapmazsınız? Adam üç dakika bile benimle konuşmadı. Kestirip attı. Ben de hastanede kaldım. Tek başıma. Annem odasında giyiniyor. Şimdi siz böyle bir durumda ne yaparsınız? Ee, yani ne yapacaksınız? Hastanızı alır gidersiniz. Başka bir hastane, özel hastane vesaire bulursunuz değil mi? Yani yurt dışından e, gelmişim. Yani para sorunum yok. Herhangi bir özel hastaneye de gidebilirim ama e, Çapa Tıp Fakültesine nedense güvendim. Yani e, ben istedim ki e, annem e, bu sorunsuz yaşasın bunu. E, şimdi yani vazgeçmek de benim şeyimde yok ama böyle bir şeyde nasıl ısrarcı olunur? Nasıl bir yol yöntem izlenir? Hiç bilmiyorum. Daha önce böyle bir olayla e, hiç karşılaşmadım.
Ee, şöyle bir şey yaptım. Evet, annemi e, hastaneden e, alacağız. E, giyindi vesaire. E, ben akşama doğru, e, yok pardon, ertesi gün tekrar hastaneye gittim. E, annemin e, şeyle ameliyatını e, yapacak olan e, doktoru aradım. E, dediler ki e, o görevli, başka bir yerde görevli, şu an başka bir doktor bakıyor o bölüme. Ondan sonra ben de o kişiyi karşıma aldım. Olayı anlattım. Bakın böyle böyle, benim derdim para değil, benim a, derdim annemin sağlığı. Siz a, bu ameliyatı yaparsanız size her türlü parayı öderim. Genç bir asistan. Her türlü parayı öderim. Ne istiyorsanız, hangi imkan gerekiyorsa. Ee, şimdi galiba bir yarım saat bu genç doktora ben bir dil döktüğümü hatırlıyorum. Ee, yani sonra e, bir kafasını aşağıya eğdi, bir şeyler yapabilir miyim diye. Benden haber bekleyin dedi. Ee, bekledim. Sonra akşama doğru dedi ki, biz dedi annenizi dedi e, ameliyat edeceğiz ama dedi yoğun bakımda yer yok. Hem de dedi e, ameliyathane bulamıyoruz ama uğraşıyoruz dedi. Belki dedi akşama, yani geç saatlerde yapacağız e, ameliyatlar bittikten sonra. Bu arada o zamanlar da annemin yaşı da yetmiş küsür. O yüzden bir e, yoğun bakım ünitesi gerekiyor. E, peki dedim. On, sonra ertesi gün, bakın bunlar üç dört gün sürdü. Ertesi gün dedi ki hastanın dedi yatışını yapın. Aa, şimdi hastanın yatışını e, yapın e, dedi ama böyle sözlü olmuyor. Sonra yani öyle bir bürokrasinin içine düştüm ki doktordan şey istiyorlar. E, yazılı kağıt istiyorlar yani hastaneye yatmasına dair. Hastanede e, telefonla o kişiye ulaşamıyorum, poliklinikte bulamıyorum, defalarca arıyorum. Ondan sonra neyse ulaştık. Yani bu hasta kabule o kadar çok gidip gelmişim ki e, bir tane şeyin görevlinin şöyle söylediğini hat- hatırlıyorum. Ya şu hastanede şu ameliyatı yapsın diye bu kişi kimlerle görüşmedi ki? Yani annesini, babasını ya da akrabasına hiç önem e, vermeyen kişilerin olduğu şu hastanede e, şu kadının uğraştığına bakın.
Yani gerçekten böyle o kadar çok gidip gelme oldu ki artık kanka olacağız yani. E, ya bir belge eksik oluyor. Ondan sonra, e, şey dediler, e, işte o zamanın parasıyla önce bir iki bin lira yatırın dediler. Ondan sonra para önemli değil zaten, ne istiyorlarsa, e, yatırıyoruz. Ondan, e, şeyin, e, bu sefer, e, yani biz, e, problemli oldu ama neyse annenin, e, hastaneye yatışı, e, gerçekleşti. Ameliyat, e, günü belli oldu. E, bu arada da biz, e, annemin rahim kanseri olma ihtimali var. Problem bundan kaynaklanıyor. Bi-, biliyorsunuz o en öldürücü, <laughs> en ağrılı, e, şeylerden bir tanesi, hastalıklardan bir tanesi. Şimdi bunları, e, yaptıktan sonra neyse annem ameliyata girdi ve çok da başarılı geçti ameliyatı. E, bilgi almaya gittiğim zaman, e, asistan dedi ki, e, sizin dedi, e, ameliyatınızı dedi bizim profesörümüz yaptı dedi. E, Halil Saygılı, profesör doktor. Öyle bir iyi insan ki, e, kendisiyle konuştum. E, demiş ki asistanlarına bu hasta özel bir hasta, e, masada kalır, onu ben ameliyat etmeliyim. E, şimdi ben <laughs> hemen dedim, e, yani, e, siz girdiyseniz eğer, es-, e, o zamanlar bir profesör ameliyata girdiği zaman belli bir ücret ödeniyordu. Ben dedim, e, sizin ücretinizi hemen ödeyeyim. Eğer ne, e, şey neyse, e, ondan sonra prosedür neyse hepsini dedim, e, ben üstlenmeye hazırım. E, para problem değil dedim. O profesör ne dedi biliyor musunuz? Gerek yok dedi. Yani, e, siz beni seçmediniz dedi, buna ben karar verdim ve şu anda, e, dedi hastayı ameliyat ettik ama ne olacağı belli değil. Daha o parça aldık, onu, e, biyopsi analizi yapılacak falan dedi. Şaşırdım. Bakın bir profesör para almıyor. Ee, o zamanlar, e, böyle nasıl söyleyeyim, bir, bir doktora, e, gidiyorsunuz, hastaneye yatmak için ilk önce muayenehanesine gidiyorsunuz. Çok özel has-, e, özel muayenehanesine çok para veriyorsunuz. Ondan sonra, e, e, siz devlet hastanelerinde ameliyat olabiliyorsunuz. O zamanlar öyleydi. Böyle bir şeyde ben şaşırdım.
Eee, ondan sonra bir de, eee, şey dedim, eee, kaç gün sürer bu hani, eee, annemin biyopsi analizi? Çünkü dedim ben dedim işime geri dönmek zorundayım, yurt dışına döneceğim dedim. Nerede okuyorsun dedi. Öğrendi işte ODTÜ'lüyüm, Porte-, eee, şey işte Portekiz'de dok-, postdoc yaptım. Sonra Almanya'da çalışıyorum bir üniversitede deyince, e, böyle bir tanışıklığımız oldu, bir konuşmuşluğumuz oldu. Şimdi, eee, şöyle bir şey var, eee, nasıl söyleyeyim? Dedi ki, e, eğer dedi bu işlemleri hızlandırmak istiyorsan dedi, e, git şeyin sonucunu al, e, biyopsi sonuçlarını. Hani şeyleri aldıktan sonra. Şimdi, e, sonuçları aldım. Kendim okumaya çalıştım ama çok anlayamadım. Sonra ona götürdüm. Dedi ki, e, böyle, e, şey kar-, e, karşılıklı oturuyoruz. E, şey dedi, Nuray dedi, şimdi dedi açacağım ben bunu dedi. E, peki dedi, eğer dedi annen dedi kanser hastası olursa, onkolojiye yatması gerekiyorsa dedi, sen ne yapacaksın dedi. Sen onun başında bulunabilecek misin? Bu çok zor bir süreç dedi. Ondan sonra ama dedi ben dedi senin işinin olduğunu da biliyorum dedi. Ben onun, ben dedi bu yüzden dedi senin dedi, e, e, oradaki, şimdi Almanya'da da postdoc yapıyorum aslında bir anlamda o da bir eğitim sayılır. Eğitiminin dedi aksamasını istemiyorum. Ee, annenin dedim bütün sorunlarıyla ben ilgileneceğim dedi. Ondan sonra hadi bismillah açalım bakalım dedi. Adam bismillah deyip şeyi açtı. Zarfı açtı ve annemde kanser yokmuş. Şimdi, e, size bu, e, doktorun profilini anlatabildim mi? Bakın, bir hastayı asistanlarına bırakmıyor. E, ameliyatı kendi yapıyor. Hiçbir ücret talep etmiyor. Ve benim eğitimim aksamasın diye, o zaman ben genç de değilim aslında. E, işim, eğitimim, düzenim aksamasın diye annemin bütün, e, süreçlerini kendisi, e, takip edecekmiş. Şaşırdım yani, benim akrabam değil, daha önce hiç tanımadım, hiç karşılaşmadım. E, nasıl oluyor da hem asistanının hem de onun kalbini kazandık? Ben bilemiyorum. Belki de kader, olması gereken varsa siz belki de ilk adımı atmalısınız.
Ee, şimdi ondan sonra, e, annemi ziya-, şeyde, mua-, e, ne derler, kontrole geldi. E, annemin terliklerini, e, kendi eliyle giydirdi. Bu kadar mütevazi bir insan. Yani adını, e, unutmadık. Sonra <laughs> çok zorla, ne bileyim, ona böyle bir çikolata mı bir, bir şey, e, yurt dışından getirmiştim. E, onu, onu <laughs> zorla aldı. O da almak zorunda değilsin diye. Sonra asistanına, e, kahve vermek istedim. E, kendim kullanmak için getirmek, e, getirmiştim Almanya'dan. Duty Free'den almıştım. E, almak istemedi. Ben de ona dedim ki şu an Davidoff kahvesine hayır diyorsun. Neye hayır dediğinin <laughs> farkında mısın? Deyince aldı. Hakikaten, e, Davidoff bir şey markasıdır. Pro markasıdır. Çok özel prolar üretir. Ayrıca da, e, kendi ne derler müşterilerine de çok özel bir kahve. E, kimse bilmez yani Davidoff'un, e, kahvesi. Bilmiyorum, bilen varsa. E, ben hastasıydım ama artık alamıyorum yurt dışında olmadığım için. Böylelikle, e, bir güzel başarı hikayesi yazdık. Yani annem için ben, tanımadığım asistan, ondan sonra tanımadığım profesör ve ilk karşı koyan da iyi ki de karşı koymamış. Yani pardon, yani bize karşı iyi ki karşı koymuş. Ee, iyi ki gidin hastanızı alın demiş. Ee, ve ertesi gün ben tekrar gidiyorum, onu bulamıyorum. Ya kader diye bir şey var galiba. Eğer hani yine o orada olsaydı yine ben hayır cevabı alacaktım. Belki annemi başka bir yerde, başka koşullarda ameliyat ettirecektim ama o kadar iyi bir profesör, e, ameliyat etti ki annem hiç sorun yaşamadı bir daha. Bu hikayeden cebimize koyacağımız bilgi ne? Umutsuz olduğunuz bir zamanda eğer bir, e, çözüm arayışı içinde olursanız, e, belki siz olabilecek bir olayı başlatıyorsunuzdur. Bu demek değil ki her, e, yaptığımız, e, çabanın karşılığı olacak. Ama bazen bir çaba göstermek gerekiyor, bir adım atmak gerekiyor. Yani kaderin ağlarını örmesi için sizin bir yerden başlamanız gerekiyor. Şimdi birinci hikayeyi bitirdik. Şimdi, e, yine bir doktor hikayesi, ikinci hikayeyi de bir sonraki konuşmamda anlatacağım. Görüşmek üzere.